İzmir'e bir dönelim bakalım İzmir'de neler oluyor. Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı Atilla Sertel bizlerle birlikte. Atilla Sertel, hoş geldiniz yayınımıza.
Alo, merhaba, İzmir'de, İstanbul'dayım ben.
Ee, özür dilerim, İstanbul'dasınız. Neredesiniz Atilla Sertel?
Halaskar Gazi Caddesi'ndeyiz. Agos Gazetesi'nin oradayız. Yaklaşık dört beş bin e, kişi var burada ama saatlerce gaz su sıktılar. Bir türlü dağıtamadılar ama çok aşırı gaz kullanıyorlar. Ne göz görüyor ne nefes alınabiliyor. Şu anda bir kahveye sığındık. Orada gizlenmiş durumdayız. Fakat çok aşırı gaz atılıyor. Nefes bile alınamıyoruz.
Evet. Peki efendim.
Halas, Halaskar Gazi Agos Gazetesi'nin orada aşağı bırakmıyorlar kısacası.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim, başarılar.
Bizlerle birlikte e, Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Lale Hanım. Ee, izliyoruz Halk T V'yi.
Evet. E, şu anda siz kendiniz anons edin. Neredesiniz efendim?
Şimdi İzmir'deyim, e, İzmir'deyiz. E, İzmir'de de eylemler var. Yani eylemler derken e, aslında insanlar çok barışçıl e, eylemlerde bulunuyorlar. Aslında e, bu kadar şiddete, bu kadar e, baskıya rağmen e, insanların barış içerisinde bir arada tepkilerini koymasını, demokratik tavrını koymasını e, çok e, önemli tarihte yazıyor.